İyi akşamlar. Bugün 19 Kasım 2009 Perşembe. Baba Haber Bülteni başlıyor. Sayın seyirciler, biliyorsunuz domuz gribi aşıları ülkemize geldi. Ve Sağlık Bakanımız Recep Akdağ da herkesin aşı olması gerektiğini vurgulayan açıklamalar yaparken başta sağlık personeli olmak üzere risk grubundakilerin de aşı olmasını istedi. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı ve Başbakanın da aşı olacağını söyledi.
Heh, Cüneyt Bey'e de yapalım bakalım şu domuz gribi aşısını.
Artık Başbakanımız da aşı olacağına göre gönül rahatlığıyla aşı olabilirsiniz sevgili izleyenler. Fakat durun sevgili izleyenler, şu anda bir son dakika gelişmesi var. Başbakanımız aşı konusunda yeni bir açıklama yapıyor. Hemen bağlanıyoruz efendim.
Cebren bu iş olmaz. Muhakkak yaptırmanız gerekir diye böyle bir kampanyanın sürdürülmesi doğru değildir, yanlıştır.
Bu açıklamadan da görmüş olduğunuz gibi sevgili izleyenler, Başbakan aşı filan yaptırmıyor. Artık o yüzden ne yapacağınıza siz karar verin. Başınızın çaresine de bakın.
Ah!
Ah! Abi ne vuruyorsun? Sağlık Bakanı aşıyı vurulun dedi. Ah!
Ah!
Ne vuruyorsun be?
Tamam, başbakanımız aşı olmuyor ama onun durumu farklı, risk grubunda değil o. Ah!
Ah! Abi sen risk grubundasın. Ah!
Bak bunun da kafası karışmış, görüyor musun ya? Ah!
Ah!
Ah! Abi kung fu yaptığına göre bu Çin gribi olmuş. Biz yanlış aşıyı vuruyor. Ah!
Ah! Bak cücü, gripsin diye vurmuyorum. Ah!
Dur terleme, sırtına bez koyayım. Ah!
Sayın seyirciler, MHP Grup Başkan Vekili Oktay Vural, hakim ve savcıların telefonlarının dinlenildiği iddialarına ilişkin herkes birbirini dinliyor. Milletvekilleri dinlenildiğinden ve bu dinlenen hususların yanlış değerlendirileceğinden dolayı endişe içerisinde. Demokrasi geriye gidiyor dedi. İzliyoruz efendim.
Karıcığım ben geldim. Lay lay lom.
Aa, hoş geldin aşkım. Nasıl geçti mecliste günün?
Oh, oh, çok iyi geçti hanım. Çok iyi geçti. Bugün her şey o kadar güzeldi ki hiçbir sorun yok memleketimizde. <laughs>
Nasıl yani? Sen iyi misin bey? Her gün yüzün asık gelirdin eve ülke sorunları yüzünden. Ne oldu da bugün be?
Oh, oh, oh. <laughs> Ne güzel her şey. Herkes kardeş. Her şey ucuz. Mutluluktan uçuyorum bu ülkede. Sorun morun yok. <laughs>
Bey, nasıl sorun yok? Sende sorun var galiba. Daha dün sen demiştin ki bu açılımın arkasında kesin türlü türlü
Ne? <laughs> Gel lan buraya. <laughs> Hop. <laughs> Allah hükümetimizden razı olsun. <laughs> Hanım sussana. Delirdin mi sen? İleri geri ne konuşuyorsun? Telekulakla evimiz dinleniyor. Salonda dinleme cihazı buldum dün. Ama korkma, mutfak temiz. Burada dinleme cihazı yok.
Abo! Ben de açtım şom ağzımı, açılım açılım diye konuşuyorum. Ay bey, ne yaptım ben? Bak çok korkuyorum şimdi. İnşallah açılım filan deyince yanlış anlaşılmamışımdır.
Yok yok, korkma hanım. Tam o sırada ağzını kapatmıştım. Neyse hadi geçelim salona da şüphelenmesinler.
Ay.
Hadi.
Ay.
Hey ho ho hoy.
<laughs> Anneciğim, babacığım, ben geldim. <clears throat> Bugün yine okuldaki eğitim süperdi. Hiç ezberci bir eğitim yoktu. Okulda domuz gribi falan da kesinlikle yoktu yani. <laughs> Oh ne mutluyum. <laughs>
Aferin bey. Çocuğu benden önce uyarman iyi olmuş. Tehlike mehlike kalmadı. Babasının oğlu.
<laughs> O değil de hanım, bizim yatak odasını da dinlemişler dün, biliyor musun?
Ne diyorsun?
Ya hani ben Tarzan olmuştum, sen de Jane olmuştun ya. <laughs> Hepsini duymuşlardır.
Ay çok ay ay ay
<laughs> Ay, ay.
ay çok utandım. Ay. Sayın seyirciler, genel bir kanıya göre günümüzde çizgi filmleri çocuklar, pembe dizileri ev hanımları, maçları da erkekler izler zannedilir. Oysa kimin neyi izleyeceği hiç belli olmaz efendim. İzliyoruz.
Sıkma canını ne olur.
Nihal'in tavrı sana değil Bihter. Büyüme sancıları bunlar.
İnan üzülmedim ben. Üzerime de almadım.
He Polat, Kurtlar Vadisi başlıyor.
Biliyorum çünkü. Tamamen sana yönelik
Açtın mı televizyon? Televizyon, sen kanalı mı değiştirdin? Sen Polat, sen Kurtlar Vadisi'ni izlemiyor musun? Sen orada ben Bihter'i mi gördüm Polat? Sen yoksa Aşk-ı Memnu'yu mu izliyorsun lan? <laughs> Ben girince kanalı çaktırmadan değişti, seni romantik, seni duygusal Polat sen. <laughs> Ne oluyormuş? Nihal Behlül'ü öptüydü ama karşılık bulamadıydı değil mi?
Aynen öyle dayı.
Bak bak bak, her ayrıntıyı da biliyor. <laughs> O zaman ben çıkayım Polat da sen rahat rahat seyret ha. Çıkayım mı dışarı ha? Çıkayım mı?
Daha ne duruyorsun burada dayı?
Tamam tamam, kızma, çıkıyorum ha. Ama dur bak ne diyeceğim Polat. Haftaya da ben de toplanalım, beraber izleriz. Hem otlu peynirli börek de açarım. Her hafta böyle gün düzenleyelim, ne dersin? <laughs> Aşk-ı Memnu Polat. Hu.
Koca Kafalar Baba Haber Bülteni burada sona eriyor. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.